Ibiza'dan herkese merhaba. RX'le beraberiz.
Bu otomobili kullandığında daha da çok şaşıracaksın.
Ben kameraya vurdum yalnız <laughs> biraz önce.
Abi vur abi, vur abi, canın sağ olsun.
Yani
2-3 tane patlatalım. 2.2'de anlaşalım Ufuk abi.
evet. Evet, tamam, hadi o zaman.
Güzel. Bence güzel.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Aldım, hadi bakalım.
2-2 hayırlı olsun. Ibiza'dan herkese merhaba. Saffet abime geldik.
Arkadaşlar hepinize çok saygı sevgilerimi sunuyorum. Sizlerle beraber olma şansı verdiği için de çok sevdiğim Doğan'a çok teşekkür ediyorum.
Abi takipçi arkadaşlar, seninle aynı lansmana gittiğim zaman video çekmeniz zaman bana kızıyor.
Hakikaten sağ olsunlar ya.
O yüzden biz de ricacı olduk.
Biz senin için her zaman zaten biliyorsun.
Eyvallah. Sağ olasın abi. RX'le beraberiz. RX bir yenilenme sürecine girdi.
Evet.
Bugün kullandık arabaları. Sessizliği beni çok etkiledi açıkçası abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yalıtımı üzerine çok çalışılmış, çok belli.
Kesinlikle haklısın. Bu otomobili kullandığında daha da çok şaşıracaksın. İstersen teknolojisinden bahsedelim.
Lütfen abi.
Arkadaşlara faydalı olması açısından öncelikle konuyu bir özetleyelim. Şimdi hibrit otomobil hem içten yanmalı motoru var hem de elektrikli motorları var Doğan.
Evet.
Ama iki tane elektrikli motor var. Şimdi içten yanmalıya konsantre olduğumuzda öyle özet olarak anlatmaya çalışıyorum. Büyük bir içten yanmalı motoru var. 3500 santimetre küp, 3,5 litre, 6 silindirli V, yani bildiğim bizim performans otomobillerinin motoruna benzer hacimde, benzer konfigürasyonda bir içten yanmalı motoru var.
Hı hı. Evet.
Ama Atkinson prensibi, yani performanstan biraz feragat edilmiş ama verimlilik arttırılmış tarzda bir motor. Bu şartlarda 3500 santimetre küplük motordan 262 beygir alabiliyorsun. 262 beygir gücünde içten yanmalının beygiri 6000 devir civarında maksimum veriyor. Torku atmosferik olmasına rağmen, turbo değil, atmosferik olmasına rağmen de 335 Nm bir tork var. Şimdi bir tarafa bunu tabii hibrit otomobil, şimdi bu potansiyel.
Çok etkileyici bir tork.
Yani bu içten yanmalı motoru gerekli şartlarda 260 beygir üstünde bir güçle 335 Nm torkla kullanma potansiyeline sahip. Çünkü anlatırken arkadaşlara çok hassasiyetle konuyu iyi anlamaları için böyle söylüyorum.
Tabii.
Bu otomobilin bir potansiyeli. İkinci potansiyeli ön tarafta yine başka bir elektrik motoru var. O da yaklaşık şöyle söyleyeyim sana 168 beygir gücünde. Yani 170 beygir gücünde ikinci bir elektrik motoru var. Güç ünitesine entegre. Ayrıca inanamayacaksın. Sadece elektrik motorunun torku da 335 Nm. Yani içten yanmalıda bir 335 Nm var. Ön taraftaki elektrikte bir 335 Nm daha var.
Bir tane daha var.
Şimdi otomobil bunları kullanmak üzere programlanmış bir otomobil. Zaten etkileyici tarafı o. Arkada bir tane daha elektrikli motor var. Arka aksın üzerinde. O da baktığımızda yaklaşık 80 beygir gücünde ama 160 Nm bir tork da orada var.
O da dört çeker sistemini aslında tamamlayan bir motor olarak ortaya çıkıyor.
Yani tabii ki kesinlikle bravo. Kesinlikle.
Şimdi burada beni etkileyen şey yaklaşık söylediğin gibi 150 kilometre yol yaptım. Ya bu software gerçekten bu çağa yakışır bir şekilde geliştirilmiş. Otomobil o kadar iyi analiz ediyor ki sürücünün ne istediğini, yolun hangi şartlarda olduğunu. Çünkü o da önemli. Yola bakıyor, sürücünün ne istediğine bakıyor. Ona göre bu üç motor arasında bir içten yanmalı, iki tane elektrikli motor arasında karar veriyor. Hangisini devreye alayım, hangisini azaltayım şeklinde.
En efektif şekilde çalışması lazım oradaki yazılımın tabii.
Ve Doğancığım bunu acayip hissediyorsun.
Yatıyor değil mi?
Acayip hissediyorsun. Yakıt tüketim değerlerine baktık. Şimdi 3 tane motoru böyle çok profesyonel bir software'le kullanıyor. Ayrıca her sabah şunu söylediler. Yaparken software'i yapay zeka şeklinde yapmışlar. Yapay zeka dedi mesela sen performans, ben seni çok iyi tanıyorum. Safkan performans kullanıcısın değil mi?
<laughs> Lütfen. Lütfen abi.
<laughs> Tamam mı? Mesela sen bu otomobili kullandığında yapay zeka Doğan'ın nasıl bu otomobili kullandığını öğreniyor ve ona göre ondan sonraki kullanımlarda bu ayarlamayı, yani tork, mesela torku fazla kullanacak şekilde ayarlıyor. Sen kullandığın çünkü sen çok çabuk hızlanmak istiyorsun. Maksimum süratlere çıkmak istiyorsun. O tarafı çok takdir edilir bir şey. Vites kutusunu da söyleyelim. Yani böyle bir arabada çok ilginç bir şey. Ben ilk defa görüyorum. Sürekli değişken vites kutusu var veya hani uluslararası CVT.
Evet. Ama CVT manuel gibi çalışıyor. Bu çok enteresan.
Bravo.
Yani bayağı tork konvertörlü bir şanzımanmış gibi çalışıyor yani.
Bravo. Aynen onu söyleyecektim. Sen söyledin. Onu geçelim. Dediğin gibi hakikaten vitesli, aynen vites dişlileri olan bir vites kutusu gibi çalışıyor.
Ben inanamadım ona yani. Evet. Aynen öyle.
O da çok etkileyici bir şey. İşte orada da bu yazılımın çok önemli katkısı var.
Bu otomobil tasarımı hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Bir önceki RX modeliyle tepeden tırnağa değişmiş ama aramızda kalsın. Ben cesaret edemezdim. Çok cesur bir tasarım yapmışlar.
Hep ama cesur tasarımlar yapıyorlar zaten değil mi?
Cesur ama bu seferki iyice, <laughs> iyice farklı bir yerde cesur.
Bu seferki evet abi bayağı konsept gibi görünüyor. Yani bu şu anda sport paketi olan araba.
Aynen.
Bunun krom panjurlusu da var. O çok daha ihtişamlı duruyor.
Tabii krom. Aynen öyle ama mesela kaputun üstünden alıyor. Bak mesela panjur, bir de en önemli şey panjur otomobilin tasarımına dahil olmaz genelde.
Panjuru şuradan alıyor abi, evet. Evet.
Tamamlayıcı olur.
Doğru.
Burada mesela kaputun eğimiyle geliyor aşağı doğru. Sonra burada otomobilin uç noktası var. Doğan dikkatini çekiyordur. Bunlar aşağı gidiyor. Yani otomobilin ön tasarımına ayak uydurmuş bir panjurdan bahsediyoruz.
Direkt belirliyor aslında. İlk göz buna çarpıyor.
Aynen.
Başka hiçbir şey görmüyorsun.
Ve Doğancığım yeni RX 12 santim daha uzun, bir de genişliği 1 metre 90 santim, 1 santim genişletmişler. Tabii bunun iç hacme çok büyük katkısı var. Bir de aks mesafesi önemlidir tasarımcılar için. 2 metre 79 santimetre bir aks mesafesi, 5 santimde orada artış var.
Bir de çok efektif kullanmışlar abi içeriği.
Tabii.
Yani arka koltuklar falan arkadaşlar hepsini ben teker teker göstereceğim size ama hiçbir yani boş kalan bir nokta olmamış.
Sen onları benden çok daha iyi anlatırsın.
Her noktayı çok doğru şekilde kullanmışlar otomobilin içini.
Tabii.
O yüzden çok ferah zaten.
Hı.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Normalde tasarım anlatmıyoruz hiç ama işte <laughs> Saffet abi anlatınca öyle şiir gibi anlatıyor.
<laughs> Kardeşim benim ya. Doğan, estağfurullah Doğan, senin için yapmayacağımız şey yok.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Gerçekten başarılarının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Her zaman da desteğe hazırız.
Sayenizde abi. Yıllarca size örnek aldık abi.
Kardeşim benim, sağ ol, eksik olma.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar sürüşte görüşürüz.
Sürüşten önce içini bir anlatacağım, ondan sonra sürüşe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Saffet abi sağ olsun bizi kırmadı. Şiir gibi anlattı hakikaten. Ben de size kısaca arkadaşlar otomobilin içini biraz anlatayım. Kapıyı açtıktan itibaren arkadaşlar bir kere kapı içinden bile detaylar hemen kendini belli ediyor. Bakın şurada bayağı da güneş yansıyor ama dikişler görünüyordur diye düşünüyorum. Yani şuradaki dikişi bile düz yapmamışlar. Görüyor musunuz bak. Burada bile bir tasarım hikayesi var yani otomobilin. Kapıyı kapattım. Hiç ses yok. Çok hafif klimanın sesini duyuyorsunuz. Lexus bu yalıtım işine çok özen gösteriyor. Evet, şu an çalışıyor. Şimdi biraz hibriti inceleyelim. Yarın da bence benzinli olan modelle yola çıkalım diyorum. Enteresan şekilde tabii ki tahmin edeceğiniz üzere Lexus'ta bu dijital ekran gösterge teknolojisi var. Ama bunu bu otomobilde tamamen analog olarak kullanmışlar. Ben analog göstergeleri seviyorum. Kendi arabamdan da <laughs> bileceğiniz üzere. Bu ahşaplar dikkat çekiyor arkadaşlar iç mekanda. Yarınki arabada daha farklı bir ahşap olacaktır diye tahmin ediyorum. Bakın buralara içlerinde böyle çizgiler var. Şuraya bir kablosuz şarj ünitesi koymuşlar. Hemen arkasında koltuk ısıtma, koltuk soğutma butonları var. Elektronik el freni var. Ekran değişmiş, kalitesi arttırılmış ve artık dokunmatik olarak çalışıyor. Böyle bu sesi de kapatabiliyorsunuz tabii isterseniz. Şöyle nerede olduğumuzu da buradan görelim. Böyle bir adadayız. Ibiza denen yerde burası. Bir tane analog saat var. Her Lexus modelinde var bu analog saat. O da ayrı bir şıklık katıyor içeriye. Yani kullanılan malzeme kalitesiyle ilgili çok konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle her yer yumuşacık ve dikişler kendini çok belli ediyor. Direksiyonda, orada, burada, her yerde. O tabii kalite hissini içerideki çok çok fazla arttırıyor. Şurada hem anahtarı hem cep telefonu koymanız için güzel bir yer düşünmüşler. Şuraya hem cep telefonunuzu hem arabanın anahtarını koyabiliyorsunuz. Bu arada anahtarı da göstereyim. Şöyle bir anahtarı var. Burada iki tane bardaklık var. Şurada sürüş modları var. Yarın sürüşte hepsini anlatacağım. Ama bakın şuradaki kullanılan bu butonun çok kaliteli seçilmesi size otomobil hakkında fikir verecektir diye düşünüyorum. Burada bir touchpad var arkadaşlar. Bu gayet sezgisel çalışıyor. Şöyle ekrana bir nokta atıyor. Ben şu anda mesela hiç ışık yansıması görmüyorum ekranda ama kameraya yansıyor. Neden bilmiyorum. Şöyle bir nokta atıyor buraya. Bu noktayla böyle istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Bir de parmağınıza bir his de veriyor aynı zamanda. Çok da şık şöyle bir kol dayama yeri var. Buna dayayıp kolunuzu buradan kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Otomobil oturduktan 10 dakika sonra çok kolay bir alışkanlık haline geliyor sizin için. Burada iki tane USB çıkışı var. Bu arada arkada da USB çıkışı var. Böyle bir panoramik cam tavanı var. Direksiyonun arkasında da pedal shift'ler var. Asıl olay arkada. Bir arkaya geçeyim, size arkayı göstereyim. Buradan bir kol var. Bu kolu hop çekiyoruz. Koltuk kayıyor. Hop. Ray sistemi var. Ve buradan geçiyorsunuz arka koltuğa. Bardaklık var. Buradaki güzel detayı hemen gösteriyorum size. 3 bölgeli klima olduğu için arabada burada bir de klima var. 3. sıra koltuğu da bayağı bir düşünmüşler. Tabii burada çok uzun süre seyahat etmek mümkün değil ama özellikle çocuklar için falan, büyük aileler için çok büyük rahatlık. Şuna değinmeden geçemeyeceğim. Bu jantları neyle boyuyorlarsa boya kodunu <laughs> bulursam eğer ben de jantları bu renge boyatacağım. İnanılmaz duruyor jantlar. Standart haliyle 453 litrelik bir bagaj var. Şöyle açalım. Bu arada bu kırmızı da acayip bir kırmızı ya. Baksana şuraya. Görünüyor mu bilmiyorum arkadaşlar oradan içindeki simler ama acayip. Koltuklar yatırıldığında da 1000 litreye kadar çıkıyor arkadaşlar. Şurada bataryalar. Bagajı da bu şekilde. Kendi gölgemden de kurtarırsam size gösterebileceğim. Evet.
Sürüşe yavaş yavaş çıkabiliriz. Bu arada arabanın da sayıyorum hemen 1, 2, 3, 4. nesli. Şöyle nereden nereye gelmiş hep birlikte görebiliyoruz. Evet, o zaman sürüşe doğru geçelim arkadaşlar. Yolda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci günden merhaba. Bugün Ufuk abimle beraberiz. Ufuk Sandık. Ufuk abi şöyle anlatayım size kısaca. Ben işte 20 senedir otomobil dergiciliği işini yapıyorum. Ufuk abi sen kaç yıl oldu?
33 yıl oldu gazetecilik.
İşte herkesin meslekte örnek aldığı abileri vardır.
Yani
Ufuk abi de bizim örnek aldığımız abilerimizden. Saffet abi, Ufuk abi. Biz hep onlara bakardık.
estağfurullah.
Hep onların habercilik anlayışını benimserdik. Çünkü hep doğru, dürüst ve iyi işler yaptılar. Biz de onlara örnek alıyorduk kendimize. Bugün de sağ olsun Ufuk abi kanala konuk oldu. Teşekkür ederim abi öncelikle.
Rica ederim.
Beğendin mi sen arabayı? Ben ilk başta sürüşte sessizlik çok etkiliyor. Yani benzinli motor devrede olsa bile bir sessizliği var ama tabii büyük hacimli bir motor olduğu için, içinde 3,5 litrelik bir V6 olduğu için gaza bastığın zaman da güzel bir ses de geliyor.
Motor sesini de duyuyorsun, evet.
Kesinlikle. O bak bayağı
Evet. Bak, evet, kesinlikle. Yani bir spor otomobildeki gibi yani insanı şey yapıyor yani hani hareketlendiriyor.
bir ses çıkıyor yani. V6 var tabii. V6 da en güzel seslerden biri.
Lexus markası tabii Türkiye'de çok fazla aslında bilinmiyor ama çünkü 2016'dan beri Türkiye'de satışa sunuldu.
Hı hı. Evet.
Diğer hani premium segmentten artık sıkılmış, biraz daha farklılık arayan birçok insanın tercihi olmuş durumda.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam 10 milyon toplamda satılmış.
Evet. İnanılmaz bir 30 yılda çok iyi satış rakamı.
Evet, evet. Gerçekten çok enteresan.
Dün sen mi sordun abi Selim abiye? Neden insanlar bu otomobili almalı? Bu otomobilin mottosu ne? Aslında şöyle, ilk başta senin söylediğin gibi diğer markalardan biraz sıkılanlar, farklı bir premium'a geçmek isteyenler ve en büyük şeyi sağlamlık. Adam bu arabayı aldığında biliyor ki bu arabaya uzun yıllar hiçbir şey olmayacak ve keyifle kullanabilecek sıkılmadan.
Evet, evet.
RX ile birlikte aslında dünyadaki ilk lüks SUV'u Lexus üretmiş.
Ya evet, evet,
O da önemli bir detay. Bu arada arkadaşlar Ufuk abinin yazılarını okumak istiyorsanız Sabah gazetesinde köşe yazıları yazıyor. Otomobille ilgili, otomobilin ekonomisiyle ilgili. Aynı zamanda sevgili Ahmet abiyle Ahmet Çelik'le birlikte Otomobil Gazetesi diye bir gazete var. Günlük Turkcell Dergilik'te yayınlanıyor. Orada da yazıları var Ufuk abinin. Oralardan okuyabilirsiniz. Çok kıymetli paylaşımları var. Arabaya dönecek olursak dün sen de kullandın abi.
evet.
Yine aramızda da konuştuk. En çok etkileyen şeylerden bir tanesi de süspansiyonlar. Arkadaşlar adaptif bir süspansiyon sistemi kullanılmış arabada. Her amortisörde sensörler var. Yolun durumunu tarıyorlar ve ona göre sertleşip yumuşuyorlar. Bu çok hissedilebilir bir şey. Hiçbir şekilde burada amortisör ayarı yok. Amortisörü içeriden manuel olarak sertleştirip yumuşatamıyorsunuz ama o yol koşullarını çok iyi tarıyor ve tümseklerden enteresan şekilde çok konforlu geçiyor. Şimdi geldi mesela bir tane abi.
Evet, evet, evet.
Bazen sohbete dalıyoruz, görmüyoruz. Onda bile etkilenmedik arkadaşlar içeride.
Görmüyorsun.
Bayağı şimdi mesela 40'la geçtim, hiç bayağı yumuşacık geçti.
Yani
Yol tutuşa da çok fazla artısı var. Yani sert virajlarda, peş peşe kombine virajlarda ne yapıyor? Amortisörleri sertleştiriyor. O da tabii yol tutuşa bir artı sağlıyor.
dün kullanırken Eco modunu gördüm, spor modunu, bir de Spor Plus modu var.
Hı hı. Evet, buradan.
3 modu seçerek kullanabiliyorsun. İşte Eco zaten herkesin bildiği daha ekonomik, tamamıyla hani çevreci gideyim, çok fazla yakıt tüketmeyeyim diye yapılan bir sistem.
Hı hı.
Sport S gaz aralıklarını daha kısaltarak hızlı hareket etmeni sağlayan.
Hı hı. Gaz tepkisini iyileştiriyor aslında biraz daha.
Evet, yani hani normalde hani bizim modlara girdiğimizde sürüş modlarını hani süspansiyonu ayarlar, direksiyon sertleştirir falan gibi şeyler var. Bunda yok. Bunlar hepsi bir şekilde o süspansiyon sisteminin akıllı olmasından kaynaklanan şeyle gerek görülmemiş.
İçinde var zaten dolayı.
Yoldaki duruma göre süspansiyonu ayarlıyor sertliğini.
Kesinlikle öyle abi. Şu yakıt tüketimini bir sıfırlayacağım. Yakıt tüketimine bakacağım. Bu arada tamam işte.
Yakıt tüketimi ben şöyle baktım 8 litre olarak gözüküyor.
Hemen söyleyeyim abi.
8 litre.
Ben not aldım. Hibritte 7.6 litre.
Hmm.
Bu WLTP'ye göre, yani gerçek yol koşullarında test edilen, laboratuvar testlerinde de 100 kilometrede ortalama 5.8 litre çıkmış. Şimdi sürüşün sonuna doğru bir bakarız abi nedir ne değildir diye.
Evet. Bizimkine kadar.
Dün farları çok anlattılar arkadaşlar basın toplantısında. Ben özellikle dünü bekledim ki basın toplantısını görelim. Bled LED diye dünyada ilk kez bu otomobilde kullanılan bir far sistemi var.
Evet.
Daha önce böyle farlar kullanılıyordu. Lexus da kullandı ama bu artık en gelişmişi. Yani yayanın elinde bir tane fener varsa onu bile algılıyor, araba gibi görüyor.
Anladım.
Yani yayanın elinde fener varsa öyle söyleyeyim.
Evet. Evet.
Zaten bize gösterdikleri sunumda böyle gösterdiler. Yaya yürüyor mesela, onu algılıyor ve oraları karartıyor, etrafını sadece aydınlatıyor. Ama bunun yanında tabii normal yaya olduğunu da algılarsa, elinde fener yok, hiçbir şey yok. O zaman da onu size ekstra aydınlatıp gösteriyor. Bakın orada bir canlı var, dikkatli kullanın diye.
Evet.
Böyle akıllı bir far sistemi aslında.
Hem karşıdan gelen arabayı bu şekilde algılıyor hem de stop lambalarını da algılayarak daha önceki benzer sistemlerde 36 metreye kadar olan mesafedeki aracı algılayan bu akıllı far sistemi şu anda 52, yanlış hatırlamıyorsam 52, 50'nin üzerinde
Evet, giden arabayı. Evet doğru, 50'nin üzerinde şu anda abi. Bu arada güvenlikten söz açılmışken abi çok kısa hemen şurada notlarımdan bahsedeyim. Buradaki sistemin ismi Lexus Safety System Plus. Bu neyi getiriyor size? Yaya koruma sistemini getiriyor. Bisikletli gördüğünde otomobil kendi kendine duruyor. Önünüze aniden bir yaya atladığında kendi kendine duruyor. Adaptif cruise kontrol sistemi var bunun içinde. Geri manevralarda özellikle arkanıza bir canlı ya da otomobil çıktığında siz daldınız, frene basmadınız, herhangi bir şey olmadı. Anında kendi kendine duruyor.
kendisi duruyor.
Bu çok çok önemli bir şey abi.
Olabiliyor çünkü yani küçük bir çocuk geçer göremezsin.
Kesinlikle oluyor. Kesinlikle. Bunun haricinde takip sistemi var.
Yol şerit şeyi var. Kendi kendine takip müdahale ediyor.
Direksiyona müdahale ediyor. Onu hemen buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Değil mi? Dün denedik bunu.
Şu an başarılı çalışıyor.
Güzel çalışıyor. Evet.
Çünkü başarısı aslında şuradan geliyor abi. Direksiyonu bir kere düzeltip bırakmıyor. Şeridi tam ortalayana kadar sen müdahale ediyor ve şeridi ortaladığında bırakıyor. O güzel bir sistem.
4-5 yıl önce bir Japonya'ya gittiğimde fuar orada göstermişlerdi. Çok da şaşırdım. Bu otonom kar dediğimiz sistemde düğmeye bir basıyorsun.
Hı hı.
Öndeki araç duruyorsa sen de duruyorsun. Direksiyona dokunmadan, pedala da dokunmadan takip ediyorsun. O hızlanınca hızlanıyorsun. Bir de özellikle bir şeyin de yaşamıştım. Artık otonom sürüş özellikleri birçok otomobilde olmaya başladı ama işte 4.
Hı hı.
seviye, 5. seviyeden söz ediliyor.
Hı hı.
Yani elini tamamıyla bırakıyorsun.
Bırakacağım.
Kendi kendine gidiyorsun. Böyle bir sistemde tali yoldan ana yola aracın kendi kendine girdiğini gördüm.
Trafik var ana yolda. Yani araçlar gidiyor.
Evet.
Şoför elini direksiyondan tamamıyla çekmiş. Biz tali yola gireceğiz. Veriyorsun işaretini. Araç pat diye bir şekilde bir aralık buldu. Güvenli bir şekilde girdi. Ben şaşırdım yani.
Bizi
Bir örnekte Amerika'dan verdiler. Amerika'da ana yolda araçların giderken trafiğin yoğunluğu yok. Ama araçlar hızlı gidiyor. Tali yoldan ana yola girerken Lexus onu da hesaplıyor. Daha hızlı bir şekilde giriyor.
çıkıyor. Abi bir de tabii şimdi hepsi artık otomobillerin birbiriyle iletişim kuracak ve otonom sürüşlerde bir yapay zeka da var işin içinde ve aslında o da sürücülerin tepkilerini hepsi birbirine veriyor otomobiller ve paylaşıyor.
Evet.
Bu kendi kendini de geliştiren bir şey oluyor. Son olarak abi güvenlik sisteminde şeyi de söyleyeyim. Lexus'taki artıyı aynı şekilde gece de yayaları görebiliyor.
Bu da önemli bir özellik.
Evet, şu sistemi deneyelim bakalım. Evet, şimdi mesela uyudum ben direksiyonun başına. Geldim, şeritten çıkıyorum. Bak.
Ortalarız şimdi.
Getirdi beni tekrar yolun ortasına koydu.
Özel.
Şimdi sola geldim.
Şimdi bir eğim var burada ama.
Bak.
Bak eğim var ve şey yaptı.
Şimdi gene getirdi.
Hemen sinyal veriyor.
Tutman gerekiyor.
Diyor ki yani hani bir kaza olabilir. Sen iyi misin? Hani yorgun musun? Baygınlık mı geçirdin? Onu hemen şeyle uyarıyor sesli olarak seni. Büyük ihtimalle buna devam ederse yapılacak olan şey olacak. Arabayı kenara çekecek.
Kenara çekecek. Bu arada arkadaşlar içindeki şu anda olduğumuz model RX L, yani long model aslında 7 koltuklu. İşte evet, bu en full artık abi.
Bu full donanımlı modeli değil mi? Executive miydi yoksa şey miydi?
Şöyle şimdi onu da söyleyelim hemen. 3 pakette gelecek otomobil. Business, Executive ve Exclusive paketi.
Evet.
Bu Exclusive en full'ü. Bir de F-Sport var. F-Sport'ta motor gücü falan aynı aslında. Sport olduğuna bakmayın isminde ama o özel siparişte isterseniz getirtebilecek.
Siparişle gelecek.
Yani aslında toplamda 4 paketi olacak otomobilin. Bu arada ilk RX de 2005'te üretilmiş. Buraya not almışım. Bu long modelinin farklılığı arkada 7 koltuk olması ve yaklaşık 12 santim daha uzun olması diğer versiyondan.
Şeyin uzunluk. Evet.
7.1 litre şu anda mesela. Biraz dikkat ettim. Bayağı düşürüyorsunuz yakıtı arkadaşlar. Bu tabi altınızda aslında dün Saffet abi de bahsetti. Çok güçlü bir V6 motor var ama onun haricinde inanılmaz da bir hibrit motor teknolojisi var. 3 motorlu bir sistem var.
Evet.
Bak 6.9'a düştü şu anda. Bunun tabi bu kadar büyük bir otomobilde böyle bir yakıt yakmak 10 sene önce bunu düşündüğünde hayal gelirdi yani.
Kesinlikle.
15 litre
Yani kaç ağırlığı kaç bunun? 2.2.
2.2 tamam.
2.2.
2.2'de anlaşalım Ufuk abi.
Evet. Evet, tamam.
Güzel.
Hadi o zaman.
<laughs> Bence güzel.
Hadi.
Hayırlı olsun.
Oldu mu? Hadi bakalım.
2-2 hayırlı olsun abi. <laughs> 2.2 tonluk bir otomobil bayağı bize bir ton kömür alırdık abi eskiden. Bir kış giderdi yani. <laughs> 2.2 ton bayağı iyi. Buna rağmen ama sürüşte mesela arkadaşlar bunu hiç hissettirmiyor. Çünkü bu yeni RX'te, makyajlanmış RX'te direksiyon en optimum hale getirilmiş ve böyle hatchback otomobil gibi kullanıyorsunuz yani.
Evet.
Sürüşü başarılı otomobil. Bir de müzik sistemine bakarım abi. Mark Levinson çok güzel bir müzik sistemi var. Kaç hoparlörlü hatırlamıyorum bile. O kadar çok hoparlörü var ki. Bayağı böyle en ufak enstrümana kadar duyuyorsun yani. Çok etkileyici müzik sistemi var arabanın. Head-up display'den bahsetmedik. Renkli bir head-up display var arkadaşlar. Tabela tanıma özelliğine kadar var önde. Bu da çok işinize yarıyor özellikle navigasyonda. Çok teşekkür ederim abi sana. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Müthiş bir video oldu bence.
Ben büyük keyif aldım.
Arkadaşlar buyur abi. Lütfen.
Teşekkür ederim.
Abi ne demek. O keyif bize ait, o şeref bize ait. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz şimdilik. Hoşçakalın.